Aklımda Sorular programının fıkıh bölümünde ikinci kısmındayız inşallah. Bir önceki bölümümüzde fıkıh kelimesini, tefakkuh kelimesini konuşmuştuk. Mezhepler meselesine biraz giriş yapmıştık. Şimdi dilerseniz mezheplerden yine devam edelim.
Bazı yaşı müsait olan sahabiler birçok uygulamayı tecrübe ederek gelmiş olabilirler. Ama genç olan sahabiler onlar bazı uygulamalara şahit olamamışlardır. Onun için sahabe-i kiram bu tür bilgileri birbirlerinden alıyorlardı ve istifade ediyorlar. Mesela hariciler, yani mevcut kurulu sahabe-i kiramın düzenine Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında isyan etmeye kalkıştılar. Hazreti Ali Efendimiz'e isyan ettiler. Şimdi böyle olunca bunlar ne kadar Müslümanım derse desinler bir yanlış yaptılar. Müslümanlar arasında bölünmeye sebep oldular. Onlara ehli bid'at denir. Ama ehli sünnet olanlara ise hak denir. Sünneti gözetirler ve sünnete uygun hayatlarını sürdürmek için gayret sarf ederler.